Edirne'de UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde yer alan Selimiye Camii'nin bulunduğu alandaki parsel, Metaverse'de 127 dolardan sanal alıcısını bekliyor. Çok boyutlu kurgusal bir dijital evren olan Metaverse'te Türkiye'de bulunan birçok parsel satıldı. Geçtiğimiz günlerde Lüleburgaz Belediye Başkanlığı binası parseli de 10 dolara alıcı buldu. Son aylarda bilinirliği artan ve dünyadaki birçok noktanın sanal ortama taşınarak satışının sağlandığı çok boyutlu kurgusal bir dijital evren çılgınlığı giderek popülerleşiyor. Türkiye'nin çeşitli noktalarının satın alındığı Metaverse'te Selimiye Camii'nin bulunduğu arazideki parsel tam 127 dolardan satışa çıkarıldı. Parseli kimin alacağı ise merak konusu oldu.